Gel. Anla dikenimden, düşlerim uyansın, bahçelerim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nihayet sözünü vermiş olduğum videoyu çekiyorum. Abi 2 gün önce gelmesi gereken video neden bugün geliyor? Öncelikle kusura bakmayın arkadaşlar. Çekmem gereken video pazar günüydü. Pazar günü neden çekmediğime gelecek olursak ablam izinliydi ve zamanımı ablamla geçirmeyi tercih ettim. Kusura bakmayın. Olsun, bugüne kısmetmiş gençler. Ejder Vandal oynadığımız bir videoyla karşınızdayım. Şimdi Ejder Vandal skin'e tıklıyoruz. Şimdi bir default skin'i var ki en nefret ettiğim default skinlerden birisidir bu oyundaki. 2 kırmızısı var. Ben ilk kırmızıyı açmıştım herkese siyah var diye. Ondan sonra videosunu çekeceğim için de güzel klas dursun diye siyahını açtım. Ve gördüğünüz gibi Immortal Elo'da bakalım bize neler bekliyor. Çok heyecanlıyım. Karşılaşmada buldu. Hadi bir an önce videoya geçelim. Double önü de var.
Kanka ölmeyin. A dönebiliriz.
Hadi genç. Double gir. Gösterme.
Birden fazla düşman görüldü. Dolduruyorum.
Merhabalar.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum. Helal lan size, helal.
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Güzel. İşte budur lan. Lan tam dedim anasını satayım. Benim rankımda oynayabileceğim mi ama sıkıntı yok gençler. 2 gündür antrenman yapıyorum kendi Elo'mda oynayacağım için. Elo'nun yani verdi yani bir şeyler yani aldık. Bir tık kendimize geldik yahu. Şimdi 3400 lira paramız var. Double'ı yine tutacağım. Para almayacağım. Bir şey çekmeyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Vazgeçtim. Şöyle. Tamam. Yarım zırh şey yaparız. Bunlar A koşar. A koşar bunlar.
5 minutes later.
A oynar dedim. A oynadılar gençler.
Gittiler A'ya.
Buna big brain bro. Big brain dedim. Vermeyin bu eli oğlum.
Ya sağa gelmiş.
Spike yerleştirildi.
Heal var mı? E de at kanka da hızlı.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda.
Neredeler kanka?
Sarmal bomba çıktı.
A'dalar kanka.
Yok yok. Ah gençler geldim ya. Ya bilgisayar birden kapandı. Böyle bir şey olamaz anasını satayım ya. Tam böyle güzel şeyin önünde var ya. Baksana kendi kendine bir şeyler basıyor. Ne oluyor oğlum bilgisayarıma ya?
Mert.
Allah Allah.
Geçit dahil.
Olmadığım maç eli kaybettik zaten. Hay içine sıçayım ya.
Duvar kuruldu.
Hadi bakalım ne olacak.
Alarm botu kuruluyor.
Kaç kaç oradan kaç.
İntikamını alacağım ama diğer round'un ya.
Heal var mı? Yakın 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 sağ yakın yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ya ya. Alamadım.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Helal lan sana.
Ben adamın anasını şey yaparım lan.
Helal lan sana.
Siz ikiniz aynı site'da durmayın.
İşte budur gençler, bu. Benim canımı sıkmasınlar lan burada. Dua etsinler, anasını satayım bilgisayarım bozuluyor. Analarını ağlatır kırarım lan hepsinin belini. Hayırdır oğlum? Adamlara bak ya. Siz dua edin benim bilgisayarım bozuldu. Anasını satayım. Sizin içinizden geçmeyen adam değil lan çakallar. Kimsiniz oğlum siz lan? Yatın aşağı. İtoğlu itler. Ultim geldi lan daha 3. 4. round'dan. Kim olduğunu zannediyorsunuz oğlum siz? Ayağınızı denk alın, kırarım belinizi yemin ediyorum ha. Nice oğlum. Güzel başladık. Böyle devam, böyle devam. Lan bilgisayarım kastığı halde geçiyorum içinizden çakallar. Siz bekleyin lan.
Sakinle, kankalarla tatile. Şifacı indi.
Nice oğlum sana.
Bir düşman kaldı.
Helal sana oğlum. Ya Sage ananı s**eyim şimdi bak o çocuğu. Allah Allah.
Son 30 saniye.
Drop istemişsin duymadım kardeşim, neyi uzatıyorsun ya? Allah'ın toksiği. Flame atmak için sen zaten bir şey bahane istiyordun anasını satayım. Malın çocuğu ya. Çıldırtacak adamı. Helal sana oğlum. Kardeşim benim, sana diyorum ki duymadım, tamam mı?
Bize benziyorlar.
Tamam tamam, duymamış olabilir kanka.
Ama
Yok kanka, bir şeyle meşgulüm, duymadım, anladın mı? Yoksa iste sana 500 defa atarım amına koyayım. Büyütmeye gerek yok ya.
Aynen aynen.
Ya ananı götünden s**eyim senin. Duymazsan duyma, şimdi adamın ağzını açtıracaksın o çocuğu.
Kanka kavgaya hiç gerek yok bak.
Ya yazdığı şeylere baksana oğlum adamın ya.
Gel. Kanka. Tamam oğlum salla tamam.
Allah Allah, şurada bir oyun oynayacağız eğlenmesine.
Hiç sıkıntı etme kanka. Olur öyle şeyler tamam.
siz fazla düş...
Soluma bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu oyun güven oyunu gençler. Ben buna güvendim. <laughs> Siz güvenmeyin. Böyle birisi varsa güvenmeyin arkadaşlar. Ben güvendim.
Bir düşman kaldı.
Nice try, nice try, sıkıntı yok. Ah ah. Ya 500 defa dedim ki soluma bak dedim.
Kırsaydın alırdın. Yer yok.
Çocuk baktığı halde öldüm ben ya. Ne diyeyim ki kanka şimdi?
Kanka yavaşlat giremedim. Ölmedim. Yapma kanka.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Spike yerleştirildi.
Sage heal.
Birden fazla düşman
Bir tane sağ köşe.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Site.
Görüş kısıtlanıyor. Çekilin yolumdan.
Ah gençler, bu da bitti. Güzel. Ejder Vandal bu şekil gençler, gördüğünüz gibi. Yani yağmacı çıktıktan sonra Ejder hiç oynamıyorum ama oynanabilir bir skin yani. Hala daha kendinden sıktırmamış bir skin beni. Güzel bir skin yani, hoşuma gidiyor. Ama yağmacı gençler ya, yağmacı kullanıyorum. Bu arada bu serinin yağmacısı da gelecek. Anomalisi de gelecek. Yani hepsini çekeceğim gençler, hiç merak etmeyin. Ve bakalım. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. 191 abone oldum. Yani o abonenin arttığını gördüm, ne yalan söyleyeyim. Yani çok duygusallaşmadım ama yani çok sevindim. Gurur duydum kendimle. Yani daha düne kadar 175'i geçemiyordum, üzülüyordum. Bugün 191'leri konuşuyorum.
Double door gel. Helal oğlum sana. Diğer
Helal oğlum size. Helal. Spike hala bizde. Helal sana oğlum ya. Helal oğlum. Ah ah güzel. Elinize sağlık. Kanka bunlar bir daha double gelmez. Hiç bana rushlamamışlardı. Beni de denediler. Aynen. Retake'e bile salabiliriz biliyor musun? Yani beleşten bir round olur.
Spike yerleştirildi.
Heal var mı kanka?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nerede öldü bizimki?
I'm a snake.
Heal'ı kaç saniye?
C-Long açılan öldü.
Ne oldu? Küstün mü bana?
Bir tane daha öldü. Kanka bunlar C'nin oraya kaçacak. Nerede?
Arka city city.
Tamam çöz çöz çöz, seri çöz.
Çöz. Çöz city'de çöz. Ha.
Çöz çöz çöz.
Buradayım ki.
Nice çöz. AP al.
Nice oğlum. Aa güzel. Bir üç tane daha geldi lan. Çak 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 çak. Pom. Yatın aşağı bakalım. Gençler umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur. Vallahi sizler sırf böyle yüksek elolarda güzel zevk, keyifle zevk alın diye yani gittim 2-3 gündür antrenman yapıyorum. Her şey sizin için. Seviliyorsunuz. Teşekkür ediyorum olduğunuz takipler için, aboneler için.
Gidin.
Sen demek oraya kaçtın. Al bakalım şunu ağzına sen. Nice oğlum.
Nice oğlum.
Girdi smoke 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 smoke.
Smoke diyor.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ya resmen Pre-Fire'ıma kafa attın kanka ya. Tüh, üzüldüm sana. Şimdi kanka. Elinize sağlık kanka. Çok iyisiniz be. Aldım vandalı.
Sarmal bomba çıktı.
Arkadaki yanında direkt kaldırır. Alır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
O nerede bilmiyorum. Hayır.
Long'a koşar biri. Long var bir tane herhalde.
Bizim çocuk double door oynayacak.
İkinizi de long sanıyorum bak.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Sen pikleme. Mal oldu, mal oldu. Koş.
Tutuldu tutuldu aynen.
Aaaa, geri zekalı. Aptal.
Bazen böyle kolları sıvak.
Nice oğlum. Sage'i de övelim gençler. Böyle şeyler çok önemli bakın. Karşılıklı birbirinizi övün. Güzel bir şey, anladın mı bu? Kimse piklemiyor. Birazcık daha bekle. Oo, sıkıntı bak o.
Tamam.
Şunu bir atayım.
Sage kaldırabiliyor musun beni? Middeyim. Dikkat. Nice, kaldım.
Spike bende. Duman atıyorum.
Orayı
İyiymiş.
A'daki de öldü bizim. B double door'dan oynasana.
Bir düşman kaldı.
ya. Oğlum beni vurdu yine ama.
Çok güzel oynadık. A-Link mi, emin misiniz? Bak kuruyorum C'ye.
Hayır, onu bilmiyorum nerede. Onu bilmiyorum.
Kuruyorum ben.
Spike yerinde.
Nice oğlum size lan, helal.
Kuvvet işareti kurdum. Dolduruyorum.
Son sayı.
Kanka Rooney'e birazcık çocuk arkamdan vuramadı. Refleksle döndüm, bir tane attım kafasına. Yazık oldu ya. Güzel döndürdüm ya çocuğa. Hakkını helal etsin.
Burası.
Hemen şuradan kusura bakma kanka yazalım.
Çekilin yolumdan.
Bir de bilgisayarım kasıyor ya.
Aldım.
Spike taşıyıcı.
Ayakta kalan son oyun.
Of.
Tahmin etmedim kanka.
Nice shot. Rooney çok güzel oynadı. Şakasız kızdı bir tık. Rooney ile ben zaten arkadaşken de Rooney güzel oynuyordu gençler.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Spike bende. Duman indi. Kuvvet işareti kurdum.
Nice shot bro.
Dibine.
Garantiye alacağım. Ultimle oynayacağım.
Geliyor. Kaçın bence.
Spike yerinde.
Kaçma kaçma, kıracağım onu, kaçma.
Gökte ne var? Kuvvet işareti burada.
GG.
Hadi garantiye aldık, oynayalım oyunumuzu. Tamam, arka bende.
Bir düşman kaldı.
Nice shot oğlum.
Öldü orada yerde silah.
One more. O da orada. Sen de o Phoenix. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölme sakın. Ultisi açılmasın. Helal lan sana.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar. Bir oyunun daha sonuna geldik abi. Muazzam oynadık. Yemin ediyorum size böyle iyi oynayacağımı tahmin etmezdim ama 2 günlük antrenman meyvesini verdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu sonlandırmadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni aşırı mutlu edersiniz. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. 191 abone oldum. Sayenizde çok teşekkür ediyorum. Böyle videoların devamı gelecek. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.